Orospu çocuğu. Ay hareket etme orospu çocuğu.
Kanka ağzımıza taktın aşkımı tatlım ha.
Tatlım.
Tatlım.
Kanka ne kadar güzel pozitif herkes görüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Aynen Aynen öyle.
Biz birbirimizi üzmüyoruz. Aşkım dünya mutlu bir yer.
Bir tane bildiğim yemek var, onu yiyeyim. Aa, Muhtar 100 TL göndermiş. Ne haberle dümenden yayıncı. Muhtar.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Güzel güzel kanka. Göremedim mi onları ya? Smoke arkası gözükmüyor mu?
Yok kanka o kadar göstermiyor.
Pardon tatlım.
Kim o? Apo'nun ecdadını s**en Erli'ye <laughs> abonelik hediye etmiş.
Efendim?
Evinin erkeği olarak eve ekmek getiriyorum. Bana çay demle.
Tamam.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Seni ananın amına sokacağım evlat.
Allah'ım sen akşamda da bize bu skoru nasip et ya Rabbim. Lütfen deplasmanda Feyenoord'u yenelim ya Rabbim.
Oluyor, spiker ne
Akşamki oynayacağımız maçta
Ama senin ağzını dur bir be!
Gözlerini kapatalım.
Şurada.
Bu mermiler senin götünde paralan.
Burada diğeri.
Bunu alıp nereye alacağımı anlamadım. Artık bu kız da bir şey koy geri mi? Ya. Ama ne yapacağım onu? Karşıya geçtim zaten. Karşıda hiçbir şey yoktu. Kapalı. Çıkamıyorum hiçbir yere. Merdiven... Ama duvarla aynı renk yapmışlar. Görmedim.
Good hands, buddy. We're gonna get you back. The red's gonna be a little bumpy, but Yeah.
hurts, dude.
Rabbim kimseyi bu hale düşürmesin. Rabbim kimseyi bu hale düşürmesin.
I got you, bud. Hold on.
İyi iyi, durum iyi, durum iyi.
Oh! Oh! Shit, dude. I'm so sorry, dude. That's my bad.
Ninja kaplumbağaya dönüştü orospu çocuğa kaçtı diyor. Evet, bir yaz tatiline giden öğretmenlerin anlamlı bir paylaşımını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Facebook'tan getirdik bunu. Özel. Size özel getirdim. Facebook'a 22 yıldır girmiyorsunuz ama ben bunu size özel çıkardım getirdim abi.
Arkadaşlar haydi okula hep birlikte.
Efendim, bana bir şey mi dedin? İki orta müsaade, haydi bana müsaade.
Seni alacağım, duydun mu bebeğim? Isırırım seni, o şurada birikmiş o terini var ya, yalarım. Güzelliğim.
Siz eğer kanınızla canınızla Netherite krallığına layık birer savaşçılar olursunuz.
Like.
Acaba şey gibi bir şey mi sushi? Yani birkaç kere yiyorsun ondan sonra mı açılıyorsun? Açılıyorsun ne? Kamsa bu harita. Paul second hatta hala hamdamina. Ne oluyor oğlum benim dilime?
Serkan, fakir köpek. Çocuklarına dondurma ısmarladım lan.
Hayır. Aa, Ramos yanlış yerden geldi, çıkamayacak.
Sana sikeyim, masaya vururken taşağıma vurdum.
Geliyor peşinde.
Abi o orospu çocuğunu ittir. İttir.
Ne oluyor amına koyayım? Ne P al P al yarra de al. Ya abi sikeceğim bu.
Nereye? Airdrop'a. Lan beni almadınız, beni almadınız. Anasını siktiklerim, beni almadınız.
Yayıncı mısın?
Yok ya, niye herkes bana öyle diyor?
Çünkü sesin öyle çıkıyor yani, öyle bir vibe veriyorsun.
Yok ya, stüdyodayım, daha yeni çekim yaptık.
Ne çekimi?
OnlyFans.
Elimde orada, hepsi orada.
Ananı s**eyim orospunun oğulları.
Siktir love.
Atladı arabada.
Jungle arkan geldi Jahrein.
Jungle arkan geldi Jahrein.
Ayba.
Bak, o da kötü bir pozisyon gibi oldu biraz.
Alo.
He, ne oldu oğlum, için geçti amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne dedi ya?
Niye gülüyorsunuz? Ne oldu ya? Niye gülüyorsunuz lan? Ya sen mi ne yaptın? Alnında enayi mi yazıyor? Nasıl ya?
Ya sen çağır gelsin yenge.
Sana 4 bar bile fazla.
Audi A5 otobanda kal.
Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz.
Fazla.
Bu kadar.
Full mü çekeyim?
Anam! Slay! Period.
오빠, 우리 고양이 옷 입었으니까 이제 목욕하러 갈까?
너무 이딴 걸 좋아하냐? 취향 진짜.
Ne oluyor oğlum bu oyunda?
Yarrak dalından koptu.
İleri baksana. Bence ufaktan bir kaçın. Ya senin ananın amına ne oluyor amına koyayım?
Eda yolladı bunu. Şimdi Eda sürüyor. Sokak arası burası. O da uygun bir hızla sürüyor ama bak ne oluyor. Sağdan.
Abo! Oğlum teyzedeki reflekse bak. Teyze biz videoda aynı refleksi nasıl verdik, sen ne anla yakaladın, teyzenin refleksine bak.
Biri Jackson, yeni Geldi yakın dibinde.
Kapı var.
Yere şey. Yere.
Helal lan.
Biz alalım
maması veriyorlar.
He, oha amına koyayım. Tamam da ödül maması
O ödül maması değil. O ölmemek için atılan yemek. Ya onu vermezse yiyecek amına koyayım onu. Kaç gündür kalıyor biliyor musun? Açtır şu an. Aha.
Oha.
Acıktım Baran, biraz da seni ısırmaya geleceğim.